Sayın Emre Cemil Ayvalı, siz neler söylemek istersiniz Akbelen'de yaşananlara ilişkin?
Ya ben açıkçası bu Gezi meselesinin atıfla söyleyeyim. Artık yani Türkiye'de hem bu konunun samimiyetini toplumun genel refleksi açısından kaybettiğini düşünüyorum. Yani Gezi bu açıdan bir milat oldu ama çok fazla tamamlayıcı olay da oldu. Hem de artık bu tarz grupların marjinal olduğu da çok fazla anlaşıldı. Ben gerek hayvan hakları meselesinde, gerek çevre meselesinde, gerek kadın meselesinde Türkiye'deki dernek ve sivil hareketlerin ekseriyetinin samimiyetsiz olduğunu düşünüyorum. Yani tamamen hedef odaklılar. Yani nasıl kadın meselesinde bir başörtülü kimseye bir taciz, hakaret veya şiddet varsa onlar o konuya karşı gözlerini kapatır. Ama söz konusu seküler yaşam üzerinden bir propagandaysa bakarsınız en duyarlı bunlar kesilirler. Hayvan meselesinde de bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Çevre meselesinde de böyle olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de çok ciddi noktada bu maden konusunda ciddi bir zenginlik söz konusu. İşte 8.000 ton metal altın ki 480 milyar dolara tekabül ediyormuş. 2020 yılında 42 ton çıkarmışız. Avrupa'da birinci olmuşuz. Son 20 yılda 382 ton çıkarmışız. 21 milyon ton kömür rezervimiz var. Şimdi zaten enerji meselesi bizim az önce hocam çok güzel ifade etti. Yani cari açıksa enerjiden dolayı. Yani ithalatımızın en büyük kalemi enerji meselesi. Bugün de en çok şikayet ettiğimiz rakamlar, enflasyonun da girdisi enerji meselesi. Çünkü bu döviz üzerinden hesaplanıyor. Ve ne kadar devlet desteği olursa olsun ve her malda da her üretimde de bu enerji olmazsa olmaz olduğu için otomatik olarak sizin benim cebime yansıyor. Yani ağaç dediğiniz mesele sonuçta olmazsa olmaz ama telafi edilebilir bir mesele. Varsa ağacın olduğu yerin altında bir zenginlik, sen bu ağacı keseceksin. Sonra ne yapacaksın? İşin bittikten sonra, ki bunu ilgili firma da sözünü vermiş.
Şunun da altını çizelim.
Yani
Şimdi o sökülen ağaçların da daha geniş bir alana taşındığını da ifade edelim.
tabii yani çok daha fazla fidan dikimi noktasında sözünü verdi ve bu uygulanıyor. Mesela şimdi bu 23 bin ton, 23 bin hektar alan buradaki proje 78 hektarı sanırım Akbelen Ormanı'ndan. Yani öyle çok büyük bir yüzdeye de tekabül etmiyor. Etse bile sonuç olarak burada bir zenginlik varsa dünyanın neresinde olursa olsun siz bu madeni çıkarırsınız.
Ondan sonra dersiniz ki bize bunun maliyeti ne kadar ağaç oldu, ne kadar doğadan kayıp oldu. Ben onun yerine şu kadarını yapıyorum diye telafi edersiniz. Bunu bir fetişleştirmenin, bunun üzerinden bir put yaratmanın manası yok. Yani biz İzmir'de, ben İzmirliyim. İzmir'de 100 yıllık çınarların kesilirken İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından nasıl sessiz kalındığını da gördük. İşte bakıyorsunuz zaten burada da bir karşılık bulamıyor ki o kadar geldiler. Hemen hemen bütün siyasileri geldiler. Tekrar bir hareketlenme içinde Akbelen'i bir sıçrama tahtası olarak gördüler. Ama ne bölge halkından ne de Türkiye kamuoyundan sağlıklı bir destek alamadılar. Yani burada şundan bile yola çıkabiliriz. Bakın Türkiye'nin her yeri orman alanı kazandırılması noktasında, millet bahçesi noktasında, yeni şehir planlarında yeşilin öne çıkartılmasında ben devrim yaşandığını düşünüyorum. Özellikle yapılan bazı hataların tekrarlanmadığını görüyorum. Yani hiç ben bu doğa meselesinde ideolojik tutum sergileyenlerin kamu yönetiminde aynı hizmeti sağladıklarını görmüyorum. Hiç Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu kadar dönüm araziye bir yeşil alan kazandırdık dediğini de görmedim. Ne İstanbul'da ne Ankara'da. O yüzden vatandaşımızın bu marjinal gruplara karşı uyanık olması gerekiyor. Zaten de mevcut tablo onu gösteriyor.